Merhaba çocuklar. Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Matematik 3. ünite doğal sayılarla çarpma işlemi ve konularıyla devam ediyoruz çocuklar. Doğal sayılarla çarpma işlemi. Çarpma işleminin tekrarlı toplama anlamı vardır. Bununla ilişkili olarak çarpma işleminin kat anlamı da vardır. Demek ki çarpma işlemi tekrarlı toplama ve kat anlamlarına geldiğinde öğrenmiş olduk. Bir sincap günde 6 tane kiraz tüketmektedir. 4 günde kaç tane kiraz tüketir? Tekrarlı toplama demiştik. 6 artı 6 artı 6 ve artı 6 şeklinde eşittir 24. Ve kat şeklinde 4'ün 6 katı 6'nın 4 katı şeklinde 4 çarpı 6 eşittir 24. 6'nın 4 katı 24, 4'ün 6 katı 24. Bakın 6'nın 4 katı kiraz yemiş. Toplama işleminin toplananları aynı sayılarsa çarpma işlemine dönüştürülebilir. Toplama işleminin toplananları aynı sayılarsa çarpma işlemine dönüştürülebilir. 6 çarpan olarak geçiyor. 4 çarpan ve sonuçta çarpım. 4 çarpı 6 eşittir 24. Çarpan, çarpan, sonuçta çarpım olarak söylüyoruz çocuklar. Çarpma işleminin kuralları. Çarpma işlemi sembolüyle gösterilir. Çarpma işlemi alt alta ve yan yana yazılarak yapılabilir. Çarpma işlemine en küçük basamaktan, birler basamağından başlanır. Alt alta yazılarak yapılan çarpma işleminde sayı hangi basamaktaki sayıyla çarpılıyorsa çarpımı o basamağın altına yazılır. Bakın buna dikkat edin. Alt alta yazılarak yapılan çarpma işleminde sayı hangi basamaktaki sayıyla çarpılıyorsa çarpımı o basamağın altına yazılır. Çarpma işleminde çarpılan sayılara çarpan, sonuca da çarpım denir. Bir doğal sayı 1 ile çarpılırsa işlem sonucu çarpılan doğal sayıya eşittir. Yani 1 ile hangi sayıyı çarparsınız çarpın o doğal sayı eşit oluyor. Kendisine eşit oluyor. Bir doğal sayı ile sıfırın çarpımı sıfıra eşittir. Tekrar ediyorum çocuklar. 1 ile çarptığında kendisine eşit, sayının kendisine eşit. 0 ile çarptığımızda sıfıra eşit. 0 oluyor yani. Bence çarpma toplanan terimleri aynı olan toplama işleminin ne gelir çocuklar buraya? Bence çarpma toplanan terimleri aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Kısa yoldan toplanması veya kısa yoldan bulunmasıdır.
Çarpma işleminin kat anlamı. Doğal sayılarla çarpma işleminin yapılışında sayıların katlarını göstermek için yüzlük tablodan yararlanılır. Yüzlük tabloda sıfırdan başlayarak yapılan ritmik saymalar belirtilen sayının katlarına karşılık gelir. Aşağıdaki tabloda beşerli ritmik saymaya örnek verilmiştir. Bakın çocuklar, 5, 10, 15, 20 gördüğünüz gibi ritmik sayma şeklinde verilmiştir. Bunlar 5'in katlarıdır. 5'in bir katı 5, 5'in 2 katı 10 ve 5'in 3 katı 15'tir çocuklar. Yüzlük bloklarda, yüzlük tabloda bunu görüyorsunuz. Hem ritmik sayma olarak hem de katları şeklinde bunu öğreniyorsunuz. Aşağıdaki tabloda altışarlı ritmik sayma yapınız. Yaptığınız saymaların kutularını boyayınız, soruları cevaplayınız. Bakın çocuklar, altışar ritmik sayıyoruz. 6, 12 ve sonra 18 tabii ki. Altışar ritmik saymada 6'nın bir katı 6, 6'nın 2 katı 12 ve 6'nın 3 katı 18'dir. 6'nın 2 katı 12, 6'nın 3 katı 18'dir. Diğerlerini de bu yüzlük tablodan cevaplayarak dolduruyorsunuz çocuklar. Çarpım tablosu oluşturma. Yüzlük tabloda 6'dan başlayıp 6'şar ritmik sayalım. Söylenen sayıların satır ve sütunlardaki kutucuklarını boyayalım. Tablonun yatay kısmına satır, dikey kısmına sütun denilir çocuklar. Yatay kısmına satır, dikey kısmına sütun denilir. Tablonun sol üst köşesinde çarpma olduğu için çarpmanın işareti. Tablonun çarpım olduğunu gösterir. Tablodaki satır ve sütunların kesiştiği yerdeki sayı çarpımdır. Yani kesiştiği dediği şurası çocuklar. 1 çarpı 6. Bu satır ve sütunun kesiştiği yer şurası çarpım. Yani sonuç. Birinci çarpan, ikinci çarpan ve çarpım. Birinci çarpan, ikinci çarpan ve çarpım. Yani sonuç. Örneğin birinci çarpan 6 olsun, ikinci çarpan 6 olsun. İkisinin kesiştiği, satır ve sütunun kesiştiği 6 çarpı 6 sonuç 36, yani çarpım 36'dır. 1 çarpı 6 6, 2 çarpı 6 12, 3 çarpı 6 18. Bakın kesiştiği noktalar bu şekilde verilmiştir. Kontrol ediyorsunuz. Aşağıdaki yüzlük tabloda boş bırakılan satır ve sütunlara uygun sayıları yazınız. Çarpım tablosunu tamamlayınız çocuklar. Bakın bu yüzlük tabloda gördüğünüz gibi 7'şer ritmik sayma, yani 7 ile çarpma.
1 çarpı 7. Bir tane 7 kaçtır çocuklar? Tabii ki 7'dir. 2 çarpı 7 kaçtır? Buraya kaç gelecek? Tabii ki 14 gelecek çocuklar. Evet, bu tabloyu dolduruyorsunuz. Doğru bir şekilde bu çarpma işlemini yapıyorsunuz. Aşağıdaki yüzlük tablolarda boş bırakılan satır ve sütunlara uygun sayıları yazınız. 8, 9 ve 10 sayılarını 1'den 10'a kadar olan sayılarla çarparak çarpım tablosunu tamamlayınız çocuklar. Evet. Gördüğünüz gibi 8, 9 ve 10 sayılarını 1'den 10'a kadar olan sayılarla çarparak çarpım tablosunu tamamlıyorsunuz. Bir tane beraber yapalım. 1 çarpı 8, 8. Buraya da 1 çarpı 8, 8 yazıyoruz. 1 çarpı 8, 8 yazıyoruz. 9 çarpı 8. Bakın 9 çarpı 8. 72 idi değil mi çocuklar? Aferin. 72 yazıyorsunuz. 10 çarpı 8. 10 çarpı 8, 80. Evet, devamını sizler doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz. Aynı 8'lerle yaptığımız işlemi 9'larda yapıyoruz. 9 çarpı 9 buraya yazıyoruz. 1 çarpı 9 9 yazıyoruz. Şuraya yazalım çocuklar. Buraya da 9, 1 çarpı 9, 9. Bunu ve bunu doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz. Eldeli çarpma işlemi. Her birinde 16 tane muz olan 4 sepette toplam kaç muz vardır çocuklar? Bakalım. Sepette 16 tane muz var ve bu sepetten 4 tane var. Sepetteki toplam muz sayısı bulunurken 16 ile 4 çarpılır. 16 çarpı 4. 4 ile 1'in çarpımı 4'tür. Bakın sırayla çarpıyoruz. Küçük sayıdan başlayacaktık. 4 çarpı 6 birler basamağı bunlar. 4 ile 6'nı çarptık. 4 kere 6 24. 24 sayısı 2 onluk ve 4 birlik eder. Evet. 4 sayısı birler basamağına yazılır. 24 sayısı yazılmaz. 4 birlik olan yazılır. 2 onluk eldedir çocuklar. Bakın 2 onluk elde. 4 çarpı 1 4. 2 de elde 6. Demek ki 16 ile 4'ün çarpımı 64 çarpım, yani sonuç 64'tür çocuklar.
Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Bir tanesini beraber yapalım çocuklar. 6 çarpı 5 30. 30'un 0'ı elde 3. 6 kere 1 6, 3 de elde 9. Demek ki 15 ile 6'nın çarpımı 90 ediyor çocuklar. Diğerlerini de sizler doğru bir şekilde dikkatlice çarparak yapıyorsunuz. İki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıların çarpımı. Bir çiftlikte tanesi 37 liradan 25 tane horoz satıldı. Satış sonucu ele geçen para kaç liradır? Evet çocuklar. 37 liradan 25 horoz satıldı. Önce küçüklerden başlıyorduk. Birler basamağından 5 çarpı 7. 5 kere 7 35 eder. 5 rakamını birler basamağına yazarız. 35'teki 5'i 3 onluk olduğu için elde 3 olarak tutarız. Daha sonra 5 çarpı 3 yine 15 eder. 3 elde vardı. Çocuklar bakın 15 eder ama 3 elde vardı. 18'in 8'i bu sefer elde 1 var. Çarpma devam etmeyeceği için elde 1 yazmıyoruz. Yüzler basamağına bu sayıyı, yani 18 çıktığında 8'i onlar basamağına, elde 1 tutmuyoruz. Yüzler basamağına bunu yazıyoruz. Çünkü çarpma bu şekilde daha devam etmedi. Şimdi diğer rakamla çarpıyoruz. 2 çarpı 7. 2 kere 7 14 eder. 4 rakamını yazdık. Elde var 1. 2 kere 3 6. 1 de elde 7. Çarpmamız bitti. Eldeyi artık tutmuyoruz çocuklar. Çarpma işlemi bittiğinde elde ekleyip bitiriyoruz. 5 aşağıya 8, 4 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1. 1, 7 daha 8, bir de elde 9. Böylece çarpımlar toplandı. İşlem sonucunu 925 olarak bulduk. Demek ki 37 ile 25'in çarpımı 925'tir çocuklar. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Bir tane beraber yapıyoruz. 5 kere 4 20. 20'nin 0'ı elde var 2. 5 kere 3 15. 2 de elde 17 çocuklar. 2 kere 4 buraya yazmıyoruz. Bakın 8. 2 kere 3 6. Ve bu sonuçlar toplanıyor. 0, 7, 8 daha 15. 15'in 5 elde var 1. 1, 6 daha 7, bir de elde 8. Sizler de diğer soruları bu şekilde tamamlıyorsunuz çocuklar.
Konu testi 1 yapmanız için size ödev. Sonra kontrol ediyorsunuz çocuklar. Evet. 3 basamaklı sayılarla 1 basamaklı sayıların çarpımı. 140 yolcu taşıyan bir uçak 2 seferde kaç yolcu taşır? 140 2 ile çarpılıyor. 2 çarpı 0 0. Bakın 2 çarpı 0 0. 2 çarpı 4 8. Gördüğünüz gibi 2 çarpı 1 2. Üçünü ayrı yerde göstermiş. Çarpan, çarpan ve çarpım sonuç. Yolcu uçağı 2 seferde 280 yolcu taşımıştır. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. 3 basamaklı sayıyla 1 basamaklıyı çarpıyoruz. 2 çarpı 9 18'in 8'i elde var 1. 2 çarpı 1 2, bir de elde 3. 2 kere 3 6. Diğer soruları sizler tamamlıyorsunuz çocuklar. Evet. Konu test 2'miz de sizler doğru bir şekilde yapıp kontrolünü yapıyorsunuz. 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma. Aşağıdaki çarpma işlemlerini inceleyiniz. Her bir kasada 35 tane çilek vardır. 10 kasada kaç çilek vardır çocuklar? Bakalım. Birinci çarpan 35, ikinci çarpan 10. Bir sayıyı 10 ile kısa yoldan çarparken çarpılan sayıyı yazıp sağına bir tane 0 ekleriz çocuklar. Yani 35 ile 10'u çarparken 35'i aynen yazıyoruz. 0'ı sonuna ekliyoruz. Burada bakalım 10 çarpı 35. 35'i aynen yazıyoruz. 0'ı sağına ekliyoruz çocuklar. Burada başka bir çarpma işlemi var. 30 ile 26'yı çarpıyor. Bakın 3 çarpı 6 18. 18'in 8 elde var 1. 3 kere 2 6, bir de elde 7. 78 sayı yazdık. 0'ı sağına yazıyoruz. 3 ile 6 18. 18'in 8 elde var 1. 3 kere 2 6, bir de elde 7 sayı yazdık. 0 ile çarpma yapmadan sağına hemen yazıyoruz çocuklar. Bir manav karpuzun tanesini 9 liradan satmaktadır. 100 tane karpuz sattığında ele geçen para kaç liradır? Evet çocuklar, birinci çarpan 9, ikinci çarpan 100. 1 çarpı 9 9, 2 tane 0 yanına ekliyoruz. Bir sayıyı 100 ile kısa yoldan çarparken demek ki ne yapıyormuşuz? Çarpılan sayıyı yazıp sağına 2 tane 0 ekliyoruz. Burada görüldüğü gibi. 100 çarpı 9 eşittir. 9'u yazıyoruz. 2 tane 0'ı sağına yazıyoruz çocuklar. 9 çarpı 100 nedir sonuç? 9 çarpı 1 9. 2 tane 0'ı yanına ekledik sağına. 9 çarpı 100 9 kere 1 9, sıfırları sağına ekliyoruz. Burada 200 çarpı 4 4 çarpı 2 8, 2 tane sıfırı sağına ekliyoruz. Gördüğünüz gibi 200 ile 4'ü çarptığında 4 çarpı 2 ya da 2 çarpı 4 8, sıfırları sağına ekliyoruz. Bu şekilde çarpma işlemi yapıyoruz çocuklar. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. 10 çarpı 27. 27 aynen yazıyorsunuz. Sıfırı sağına ekliyorsunuz. Burada da aynı. Bunları doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz çocuklar.
Evet. Aşağıdaki çarpım tablosunda boş yerler örnekteki gibi tamamlayınız. Örnek, bakıyoruz örneğe. 10 çarpı 3. 3'ü yazdık. 0'ı sağına hemen yazdık, ekledik. Burada bakalım 8 çarpı 10. 8'i yazacaksınız. 0'ı da sağına yazacaksınız. Bu işlemleri bu şekilde tamamlıyorsunuz çocuklar. Sayı çarklarındaki işlemleri örnekteki gibi yapınız. Bakalım 4 çarpı 10. 4'ü yazmış. Onun yanındaki 0'ı sağına eklemiş 40. 6 çarpı 10. 6 çarpı 10. 6'yı yazarız. 0'ı sağına ekleriz. Bunları da bu şekilde tamamlıyoruz çocuklar. Evet. Konu testi 3'ümüzde sizlere ödev. Doğru bir şekilde yapıp kontrolünü yapıyorsunuz. Çarpma işleminde çarpanın bir artırılmasının çarpıma etkisi. Çarpma işleminde çarpanın bir artırılmasının çarpıma etkisi. Aşağıdaki tabloda çarpma işleminde çarpanlardan biri bir artırıldığında çarpım sonucunun nasıl değiştiğini gösterilmektedir. Çarpma işleminde çarpanlardan biri bir artırıldığında çarpım değeri ikinci çarpanın değeri kadar artmaktadır. Örnek üzerine bakalım çocuklar. Birinci çarpan 4, ikinci çarpan 6. 4 çarpı 6 eşittir 24. Birinci çarpanı 1 artırdık. 4 değil de 5 yaptık. 5 çarpı 6 eşittir 30. Yani ne kadar artmış çocuklar? Bakalım. Çarpım değeri bir tane ikinci çarpan kadar artmış. İkinci çarpanımız kaçtı? 6. Yani 30 olmuş. Artırılmadan önce 24'tü. Artırıldığında 6 artmış. İkinci çarpan kadar artıyor. Tamam mı çocuklar? Birinci çarpanla ikinci çarpan işleminde birinci çarpanı 1 artırdığımızda değeri ikinci çarpan kadar, bir tane ikinci çarpan kadar artıyor çocuklar. Aşağıdaki çarpma işlemlerini örnekteki gibi yapınız. Örneğe bakıyoruz. 3 çarpı 7 21. 1 artırdık. 4 çarpı 7 28. Ne kadar artmış? 7 artmış. Yani ikinci çarpanın değeri kadar. Diğer örnekleri de sizler doğru bir şekilde tamamlıyorsunuz çocuklar. Çarpma işleminde çarpanın bir azaltılmasının çarpıma etkisi. Aşağıdaki tabloda çarpma işleminde çarpanlardan biri bir azaltıldığında çarpım sonucu nasıl değiştiği gösterilmektedir. Çarpma işleminde çarpanlardan biri bir azaltıldığında çarpım değeri diğer çarpan kadar azalmaktadır. Bakın çocuklar, eksildiğinde gördüğünüz gibi azalmaktadır. Örnek üzerine bakıyoruz. Birinci çarpan 8, ikinci çarpan 5. 8 çarpı 5 eşittir 40'tır. Bir azaltıyoruz. Birinci çarpanı 8 değil 7 yapıyoruz. 7 çarpı 5 35. Değeri azalmıştır. Ne kadar azalmıştır? Diğer çarpan kadar. Yani 40'tan 35'i çıkardık. 5 kaldı. İkinci çarpanımız 5'ti.
Burada çarpanın birini bir azalttığımızda, birinci çarpanı bir azalttığımızda değeri ikinci çarpan kadar azalıyor. Aşağıdaki çarpma işlemlerini örnekteki gibi yapınız. 6 çarpı 5 eşittir 30. Bir azalttık. 6'dan 5'e düşürdük. Bir azalttık. 5 çarpı 5 25. 30 eksi 25 eşittir 5. Demek ki 5 azalmış. Yani ikinci çarpan kadar değeri azalmış. Diğer örneklerde aynı bu şekildedir. Tamamlayın çocuklar. Çarpma işlemi ile ilgili problemler. Bir çiftlikte 8 koyun, 42 tavuk vardır. Çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı kaçtır? Bakın çocuklar. Bir çiftlikte 8 koyun ve 42 tavuk vardır. Çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısını soruyor bize. Burada şuna dikkat ediyoruz. Koyunların 4 ayağı vardır. Tavukların 2 ayağı vardır. Buna göre yapıyoruz. Çok dikkat edelim. Evet. Koyunların ayak sayısı 4. 8 tane koyunun ayak sayısı 4 çarpı 8 eşittir 32'dir. Tavukların birinin ayak sayısı 2. 42 tavuk vardı. 2 çarpı 42. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. Ve bunların toplamını soruyor. 2 4 daha 6. 3 8 daha 11. Çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı 116'dır çocuklar. 6 katlı bir binanın her katında 3 daire. Her dairede 9 pencere vardır. Bu binadaki pencere sayısı kaçtır? 6 katlı bina. Çocuklar önce 6 katlı toplam kaç daire var onu buluyoruz. Binanın 6 katlı daire sayısı 3 çarpı 6 eşittir 18 daire var. Her dairede 9 pencere vardı. 9 pencere. 18 dairedeki pencere sayısını bulmak için 9 çarpı 18 eşittir. 9 kere 8 72. 72'nin ikisi elde var 7. 9 kere 1 9, 7 daha 16. 162'dir çocuklar. Bir konfeksiyon atölyesinde günde 60 tane tişört üretilmektedir. 2 haftada kaç tane tişört üretilir? Parantezde işlem olarak yapıldığında çocuklar bakın 2 çarpı 7 çarpı 60'ı parantez içine alıyoruz. Neden? Bir haftada 7 gün olduğu için 2 haftayı soruyor. 7 ile 7 çarpı 60'ı parantez içine aldık. 7 çarpı 6 42, 0 hemen ekledik. Sonra 2 ile çarpıyoruz. 2 çarpı 2 4, 2 çarpı 4 8. 840 tişört üretildiğini buradan buluyoruz çocuklar. Daire, kare ve üçgen sembolleriyle gösterilen sayıların karşılaştırmasını büyükten küçüğe doğru yapınız. Daire çarpı 8 48.
8'i kaçla çarparsak 48 oluyor çocuklar? Bakalım. Verilmeyen çarpanları bulalım diyor. Nasıl buluyoruz? 8 hangi sayıyla çarpılırsa 48 olur? Tabii ki 6 ile. Bunu ritmik saymadan da hatırlayabilirsiniz. Yaptığımız örneklerden de, tablolardan, yüzlük tablolardan da oradan hatırlarsınız. 8'i hangi sayıyla çarparsa 48 oluyordu? 6. Demek ki dairemiz kaçmış çocuklar? 6. Peki 9 hangi sayıyla çarpılırsa 36 olur? 9 hangi sayıyla çarpılırsa? Tabii ki 4. 9 çarpı 4. Peki 3 hangi sayıyla çarpılırsa 120 olur? Evet çocuklar. Buna da dikkat edelim. 3 kere 4 12 ve 0 eklediğimizde yanındakini demek ki 40'mış. Burada küçükten büyüğe değil büyükten küçüğe doğru yapınız diyor. 40 büyüktür 6'dan, o da büyüktür 4'ten diye sıralanmıştır. Çarpma işlemi ile ilgili problemler. Nilay 9 yaşındadır. Annesinin yaşı Nilay'ın yaşının 3 katından 6 fazladır. Nilay'ın annesinin yaşı kaçtır çocuklar? Nilay 9 yaşındadır. Annesinin yaşı Nilay'ın yaşının 3 katından. Önce 3 katını buluyoruz. 3 kere 9 27. 6 fazladır diyor çocuklar. Fazlalık toplanır. 7 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 2. Bir de elde 3. Demek ki Nilay'ın annesinin yaşı 33'tür çocuklar. Diğer problemleri de sizler dikkatli bir şekilde yapıyorsunuz. Evet çocuklar. Şimdi çarpma işlemi ile ilgili problem kuruyorum. Aşağıda verilenlerden yararlanarak içinde çarpma işlemi bulunan problemler kurup çözünüz. Bakın sadece problemi kurmuyoruz, sonra da çözüyoruz. Bakalım. Buraya problemi yazıp çözeceğiz. Bir tane beraberce yapalım. Arda olsun, Nalan olsun. Arda erikten 3 kilo alıyor. Portakaldan 5 kilo alıyor. Nalan ablası da armuttan 4 kilo alıyor. Elmadan 6 kilo alıyor. Toplam ne kadar para öderler? Bunu problem olarak yazıyoruz. Çarpma işlemi gerektiriyor ve çözümünü de yapıyorsunuz çocuklar. Evet. Burada da bize bakın bu şekilde problemlerde bilgiler verilmiş. Bu bilgilerle problemi biz kuruyoruz ve altına çözüyoruz. Örneğin biz sizin 5 katınızdan 8 fazlayız diyor <laughs> koyun. Biz 45 taneyiz diyor. Bakın Demek ki koyunların sayısı ineklerin sayısından 5 katından 8 fazlaymış. O zaman inekler, ama önce problemi düzgün bir cümlelerle ifade edeceğiz ve kuracağız. İneklerin sayısı 45 tanedir. Bakın bu çiftlikte. Ali Baba'nın çiftliğinde inekler 45 tanedir. Koyunlar ineklerin sayısının 5 katından 8 fazladır. Bu çiftlikte toplam kaç tane hayvan vardır? Problemi yazıyorsunuz. Çözümüne bakalım. İnek sayısı 45'ti. Evet, koyunlar 5 katı diyor çocuklar. 5 kere 5 25. Elde var 2. 25'in 5 elde 2. 5 kere 4 22 de elde 22. 8 fazlaysa 8 ile topladığımızda 5, 8 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1, 2 bir de elde 3 ve 2 aynen yazıyoruz. 233 tane hayvan varmış. Problemleri düzgün cümlelerle, bakın verilen ifadelerle kurup çözümlerini alta sizler yapıyorsunuz çocuklar. Evet çocuklar, konu testi 4'ümüz, konu testi 4'ten sonraki ev çalışmam 1 ve 10'a kadar, 9'a kadar bunlar size yapmanız için etkinlik, ev ödevi. Lütfen bunları doğru bir şekilde çözün ve kontrolünü yapın. İyi çalışmalar, görüşmek ümidiyle çocuklar.